Sosyal medyada neler oluyor? Hangi ünlü ne paylaştı? Kimlerin paylaşımları bol bol like aldı? Kimlerin videoları favorilere eklendi? İşte ünlülerin birbirinden keyifli paylaşımları.
Nurgül Yeşilçay'ın eğlenceli yemek tarifi.
iki bin yirmi üç nihayet bitiyor. Size tavuk yapacağım.
Yeni imajlarıyla fark yaratanlar. İddialı pozlarıyla sosyal medyayı sallayanlar. İşte ünlülerin sosyal medyaya damgasını vuran birbirinden renkli, eğlenceli ve iddialı paylaşımları geliyor.
No me importa lo que de mí se diga.
Sosyal medya turuna eğlenceli bir paylaşımla başlıyoruz. Nurgül Yeşilçay, yılbaşı tavuğu tarifi verdiği bu komik videoyu yayınladı.
iki bin yirmi üç nihayet bitiyor. Size tavuk yapacağım. Yani bu sene başımıza gelenler pişmiş tavuğun başına gelmedi. Şimdi sosu için biraz sevgi, mutluluk, aşk, umut, neşe koyup karıştırıyoruz. Pişmesini beklerken birkaç foto. Evet, mükemmel bir tavuk oldu. Deniyoruz. Bakalım iki bin yirmi dört nasıl olacak?
Onur Tuna gitarıyla şarkı söylediği videoyu paylaştı. Yakışıklı oyuncunun takipçileri bu performansı çok beğendi.
Ne çabuk alıştım, uzak durmak için çok çalıştım. Karmanı çormanı derken ben çok sapıttım. İçkiye vurdum biraz, dedim geçer bu yaz. Kendi duanı yaz, başına gelen az. Seni koca papaz, akşamüstü tapaz. Yanında manitas, birazdan kalkacağız.
Merve Özbey, Yıldız Tilbe'nin Çat Kapı şarkısını yorumladığı bu videoyu paylaştı takipçileriyle.
Geceyi güne siler beni senin hasretin, tek başıma sanki mahşerde gibi. Şu kalbimdeki her yer bu evde seni bekler. Hadi çat kapı gel seninle.
Show T V'nin sevilen dizisi Sandık Kokusu'nda anne kızı canlandıran Özge Özpirinççi ve Mina Aktin setten bu eğlenceli anlarını yayınladı.
Dedikodu dedikodu kuru iftiralar, milletin ağzında olduk reklam, yerin dibine girsin.
Necip Memilli kızı Asya ile Burak Yamantürk de kızı Mercan'la bu pozu verdi. Murat Yıldırım eşi İman Yıldırım'la evliliklerinin yedinci yıl dönümünü bugün tam yedi yıl olmuş notuyla bu kareyle kutladı.
Özge Yağız, bal bebeğim Ceren Karakoç'la kavuştuk notuyla bu pozu yayınladı. Pelin Akil, eşi Anıl Altan ve ikiz kızları Alin ve Lina ile çıktıkları Dubai tatilinden bu paylaşımları yaptı. Aslı Enver eşi ve kızıyla çıktığı Boston tatilinden sevimli kareleri yayınladı. Güzel oyuncunun paylaşımının altına Salih Bademci'nin yaptığı yorum takipçilerini güldürdü. Sıra haftanın en çok beğenilen pozlarında. Hadiseden bu iddialı sahne pozları geldi. Hande Erçel önce kuzey ışıklarını izlemeye gittiği Finlandiya tatilinden bu anlarıyla, sonrasında kızıl saçlı yeni imajıyla bu hafta sosyal medyada çok konuşuldu. Göksel de yeni imajıyla paylaşım yaptı. Ünlü şarkıcının bu yeni saç modeli Uzay Yolu filmindeki Kaptan Spock karakterine benzetildi. Nesrin Cavadzade kırmızı takımıyla verdiği bu pozlarla iddiasını ortaya koydu. Fahriye Evcen önce siyah elbisesiyle verdiği bu pozlarla, sonrasında İsviçre tatilinden yaptığı paylaşımlarla sosyal medyayı yıktı geçti.
Nilperi Şahinkaya kırmızılar içindeki iddialı pozlarını "Yoksa ben küçük bir vampir miyim" notuyla yayınladı. iki bin yirmi üçe şarkılarıyla damgasını vuran Hande Yener bu iddialı paylaşımlarla farkını ortaya koydu. Bergüzar Korel'in yılbaşı temalı pozları sosyal medyada çok beğenildi.